Adımı var etmeye gidiyorum.
Atını park etmeye gidiyorsun. Nereye park edeceksin atını?
Buraya park edeceğim.
Oraya park edeceksin. Allah aşkına atını park etmeye gidiyormuş ya Rabbim.
Komutanım hoş geldiniz komutanım.
Hı.
Komutanım.
Çocuk atını park edecekmiş, dur.
He?
Çocuk atını park edecekmiş.
Aracını mı? Arabayı mı park edecek?
Nereye gidiyorsun?
Buradan dönüp de park edecek demek ki. Ha.
Yan tarafa park edecek.
Dedesinin tarafına getirecek değil mi? Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlaşma yaptı.
Allah aşkına. At park edecek. Ha. Hı, babasının arabasının yanına. Ha, tamam. Atını park etti çocuk. Ha, eve mi gidiyoruz artık? Ha. Nereye gidiyoruz?
Park ettin arabayı. Aferin.
Atlas atını park etti. Eve gidiyoruz. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay.